Arkadaşlar herkese merhaba. Skor Analiz kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli dostlar. Günün maçlarını vereceğim. Bugünün pazar tahminlerini vereceğim arkadaşlar. Güzel karşılaşmalar var. Değerlendirebilirsiniz. Tek maç olarak da birçok maç var. Djurgården Hamburg maçı var arkadaşlar. Ev sahibine yüksek bir oran çıkmış. 1.99, deplasman 2.67. Sıralamaya baktığımızda 3. sırada ev sahibi, 4. sırada Hamburg. İkisinde 21 puanı var. 5 galibiyeti var 6 maçta. Djurgården'in 19 atıp 4 gol yemiş. Hamburg'de 3 galibiyeti var 5 maçta. 2 mağlubiyeti, 9 atıp 4 gol yemiş. İki takım da atıyor arkadaşlar. Genelde goller çıkmış. Ben burada iki takımdan da goller çıkar diye tahmin ediyorum. 1-2'den değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Burada deplasman kaybetmeyebilir değerli dostlar ama 2.5 gol üstüne gideceğini inandığım bir karşılaşma, 2.5 gol üstüne oynanabilir. Ama ilk tercihim var arkadaşlar. Varbergs Varnamo maçında da arkadaşlar iki takım da gol atamaz yok şeklinde alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde 2-3 gol civarı biteceğini düşünüyorum. 1.80'de oranı var. Bugünün bu karşılaşmalarını değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu maçı da zaten koymuştum aslında kombine. Yetişemedik değerli dostlar. Şuradaydı, var şeklinde alabilirsiniz. 1.53'ten Djurgården ilk yarı bir gol. Varbergs Varnamo 1.5 gol üstü aslında yok da oynanabilir. Karşı gol yok. Norrköping'de sürüsü var arkadaşlar. Bu şekilde 3.21 kombini değerlendirebilirsiniz. 2.07'lik var Lillestrøm Christian var. Sarpsborg Sandresh Work arkadaşlar iki takımda gol atar. Bu şekilde 2.07'lik bir kombin. Bu da üstlük. Allianz 2.5 gol üstü 1.43. Molde maçı da 2.5 gol üstü 1.40 arkadaşlar. 2 orandan değerlendirebilirsiniz. 2.90'lık MVS 3'ten yaptım. 2'de koyduğum bir kombin. Kadınlar Ligi'ndeki Almanya 19 maçları arkadaşlar. Norveç, İsveç 2.5 gol üstü 2 maça da Viking Rosenborg maçına da var şeklinde oynayabilirsiniz. Ayrı şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Günün karşılaşmaları bu şekilde. Taktik videoları gelecek arkadaşlar. Canlı maçlar var zaten görüyorsunuz. Değerlendiriyoruz. Bu maçları değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Güzel karşılaşmalar. Açıkçası hemen de maçları vermek istedik. Bu maça da Stabæk kazanabilir arkadaşlar. Galibiyet Stabæk galibiyet alabilirsiniz. İsterseniz de deplasman 1.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. 2.5 gol üstünde oynanabilir bir karşılaşma görüyorum. Sogndal maçta da arkadaşlar 2.5 gol üstü oynayabilirsiniz. Bu maçta da 2.5 gol üstü çıkacağını düşünüyorum.
Günün birçok maçını arkadaşlar analiz ettik. Bunları Norrköping 2.5 gol zaten Haçken arkadaşlar bu maçları düşük zaten. Buna 3.5 gol üstü oynanabilir. Christian Lillestrøm maçına da arkadaşlar iki takım da gol atar. 1.46 arkadaşlar tek maç oynanabilirsiniz. Tek maç görünüm hatıyla değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Günün karşılaşmalarını bu şekilde oynayabilirsiniz değerli dostlar. Tekrardan zaten gelecek arkadaşlar. Bakın burada bir gol oldu. Şengon şu an onun bir golüne bekliyoruz. Yani var şeklinde kombinimize yetişemedik. Neyse bunu hemen var şeklinde alabilirsiniz. Yurt dışında oynayanlar yüksekten alabilir. Buradan nesneden şeyden oynar. 1.30 oranı var. Gayet güzel. İlk yarı bitene kadar Şengon şu an herhalde atamaz. Belki ikinci yarı bulabilir. 45'lere 1'lere geldiğinde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu şekilde günün karşılaşmalarını, pazar tahminlerini değerlendirebilirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar arkadaşlar.